Arkadaşlar profesörü görüyorsunuz, gözlere bakın ya, sadece gözleri görünüyor. Aa, dur. Aa, durdum. Vallahi durdum. Bakın profesörüm buradayız. Ana arkadaşlar, kafa kafesi içinde pembe kafa var ve yanında kol var. Aa bakın. Abi kendim benim. Ne oluyor lan? Bakın ben buradayım. Ben buradayım ve benim kendi halim burada. Arkadaşlar kötü ikizimi buldum sanırım. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir bug öğreteceğim. Global arkadaşlar bir video düşmüş. SBA'da yeni koca evde bir bug varmış. Bugün arkadaşlar sizinle onu deneyeceğiz. O zaman ben koca eve gidiyorum. Ben koca eve giderken de like atarsanız çok çok sevinirim. Bakın çok güzel bug'lar var videoda. Arkadaşlar en önemli bug'ımız için süpürgenin şu köşeye doğru gelmesi lazım. Ve biliyorsunuz arkadaşlar yarı şansı %50 ihtimalle şuranın yan taraftaki duvara geçiyorsunuz. Şu tam sol çapraz evin arka tarafında benim kendi skinimi görebiliyormuşum. Hepsini bugün sizlerle beraber öğreneceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Aa geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Arkadaşlar ilk denemede olmadı. Uzun uğraşlar sonrasında bir şekilde girmeyi başardım. Vallahi çok fazla denemeniz gerekiyor. Süpürge girmek gerçekten zorlu. Ondan sonra bakın şu an tam olarak bu aradayız. Az önceki şekilde yapacaksınız yani ilk başta gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar bakın buradan bu şekilde dikkatli yürümeniz lazım, tamam mı? Profesörü konuşabilmek için bakın buraya kadar geliyoruz. Bu zaten kendi kendine bir bak ama şuraya gel. Allah! Dur dur tutun tutun, tamam problem yok problem yok problem yok, sakin ol. Burada arkadaşlar şu köşe tutmamız lazım. Heh, bakın tamam tutunduk. Şimdi arkadaşlar buradan böyle tırmanacağız tırmanacağız. Ondan sonra yukarıdan şurada arkadaşlar mouse'umun ucuna gördüğünüz gibi evi şöyle dolanacağız. Ve profesör oraya geleceğiz. Profesör bakın arkadaşlar. <laughs> Bir dakika bak, profesör sizlere göstermek istiyorum şu anda. Aa bakın profesöre. Arkadaşlar profesörü görüyorsunuz, gözlere bakın ya. Sadece gözleri görünüyor, kendisi yok. Şimdi bakalım onun yanına gideceğiz. Tırman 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 abi, gerçekten uzun bir yolculuk olacak arkadaşlar. Sonuna kadar beklemeyi unutmayın. Bundan sonra bir iki tane daha yeni bug'ımız çıkmış. Ben gerçekten bunu olduğunu bilmiyordum ya. Baksanıza bak bu şekilde köşeden tırmanıyoruz abi, merdivenlerin alt tarafları bunlar. Çok iyi lan. Şu an arada şeyler bizi saralım, fareler. Yok arkadaşlar fareler de bizi görmüyor. Bakın alt tarafta onlar farklı bir şeyle uğraşıyorlar. Bak bak tiplere bak abi ya. Yerleri nerede? Çık çık çık, tırman tırman. İnşallah şuradaki fare bana saldırmaz. Bak zaten arkadaşlar kol da orada görüyorsunuz. Aa vallahi çok güzel şeyler olacağına eminim. İnşallah yapabilirim bu arada. Bayağı zor, denemeniz gerekebilir. Sinir olmayın. Şimdi bak buraya kadar geldikten sonra tam arkadaşlar şuraya kadar gelmemiz lazım. Heh, tamam bak. Buraya kadar geldikten sonra arkadaşlar ileriye doğru bir sıçrama yapmamız lazım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya çıktıktan sonra bu şekilde şöyle yürüyorsunuz yürüyorsunuz. Tamam bakın bunun sınırına doğru gelecek şekilde, tamam bak bir dakika şuraya doğru değil mi? Aynen bak arkadaşlar şuraya doğru yaklaşmamız lazım. Gel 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 gel. Şu an yemin ederim tavan arasında dolaşıyoruz. Şimdi bakın Allah tutun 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 tutun, sakin ol sakin ol. Arkadaşlar buraya kadar geldikten sonra dışa doğru zıplayıp şöyle tutunursanız aynen bakın burada çok küçük bir parke aralığı var. Buraya bu şekilde tutunuyorsunuz ve abi gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Buradan gerçekten uzun bir yolumuz var. Profesörün yanına gideceğiz. Ama arkadaşlar girilmeyen küçücük bir oda gibi bir şey yapmışlar oyuncular, yani oyunun yapımcısı. Bakın gözlerine de <laughs> görüyorsunuz profesör. Abi yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyalar görünmüyor. Yerler çim falan, böyle garip bir şey yapmışlar.
Gerçekten emin değilim ne olduğuna. Biz abi yavaş yavaş temkinli adımlarla ilerleyelim. Çok kritik hamleler var. Onları eğer yapamazsak yani mekaniklerini oyunun aşağı doğru düşeceğiz ve en baştan yapmamız gerekecek. Tabii ki siz arkadaşlar sinir olmayın sakın. Çok denemeyle siz de yapabilirsiniz. Hatta ben arkadaşlarınıza çok fena hava atabileceğinizi düşünüyorum. Bak şimdi gel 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 gel, çok az kaldı. Şuraya kadar gideceğiz. Koca evdeyim, gidiyorum parkeye asılıp oyunun yeni hilesiyle beraber. Çok güzel bir türkü söyledikten sonra devam ediyoruz. Ve dışarı baktığımız zaman zaten arkadaşlar görüyorsunuz Ayı köyü burada. Eski arcade'i falan da buradan görüyoruz. Başka neler var lan? Burada XOX'imiz var zaten sağ tarafta. Ve bir dakika, şu an tam göremiyorum, arka tarafıma bakamıyorum da. Heh, vardık vardık, varmak üzereyiz. Şöyle zıplasam ne olur? Zıplasam tam oluyor. Zıplayabilirsiniz arkadaşlar ama zor gerçekten. Yavaş yavaş, tamam tamam, gel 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 gel, tamam. Bakın arkadaşlar, burası bizim ilk zorlu durağımız. Buradan atlayıp tam şuraya tutunmam lazım. Like'lar, beğeniler atıldıysa arkadaşlar yapıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3, zıpla. Tutun tutun, tamam. Oh vallahi çok iyi oldu. Devam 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 devam. Profesörümüz arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bizi takip etmeye başladı bile. Şu anda yüksek ihtimal ben nereye gidersem kafasını oraya çevirecek. Abi sen ne kadar pislik garip bir şeysin ya. Profesör sevmeyenler varsa yorumlarda belirtebilir. Şimdi arkadaşlar diğer amacımız şuradaki gördüğünüz fare deliği var ya, fare deliğinden çıkıyoruz yani aşağı doğru düşüyoruz. Onun tam oradan güzel bir atlayış yapmamız lazım. Yapamazsa gerçekten çok sıkıntı bu arada. En baştan yapmamız lazım, uzun bir yolca. Gel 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 abi, az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı. Tam şu sol tarafından atlayacağız duvara doğru. Ve arkadaşlar şu mouse'umun ucuna gördüğünüz yere küçük bir oda gibi bir şey var. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Devam edin. Bu arada buradan sonra korkmayın. Bakın burası bitiyormuş gibi görünüyor. Buradan sonra devam edin. Yavaş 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 gel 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 abi gel. Tam arkadaşlar şu sol köşeye doğru gel. Aynen bakın tam böyle. Tam böyle arkadaşlar. Buradan sağ tarafa doğru bakın. Şöyle zıplayacaksınız. Düşerken tekrar zıplayacaksınız. Şimdi düşerken tekrar şöyle zıpladım. Ve evet bak al yaptım. Yapmışım, dur hayır düşme düşme ne olur düşme, hayır hayır hayır, ben en baştan yapacağım ya. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu geldim, inşallah yapabilirim. Az önce gördüğünüz oda durdurduk, İnşallah yapabilirim. Gel abi gel, tekrar yapacağız. Geldim buraya. Şimdi güzel bir atlayış yapmamız lazım az önceki gibi. Ve arkadaşlar orada bu arada kıpırdarsanız düşüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde durmanız lazım. Geldik buraya. Şimdi şöyle bir atlayış yaptım. Düşerken şöyle tekrar atladım. Şimdi düşüyoruz. Dur dur dur. Hayır yanlış yaptım. Bak gene yanlış yaptım. Aa! Bu sefer artık yapmam lazım. Ne olur artık yapayım. Bak vallahi çok uzun uğraşlar sonucunda çekiyorum ben bunu. Geldik buraya, tam sol taraftayız. Zıpla aynı yere. Tamam sıkıntı yok. Tekrar zıpla aynı yere. Tamam sıkıntı yok. Şimdi şöyle zıplama yap. Dur abi dur. Gel bir daha. Aa, dur. Aa, dur dur. Vallahi durdum. Bakın profesörüm buradayız abi. Mod menüsüz her şey tamamen orijinal bir şekilde süpürgeyi çarptırıyorsunuz. Benim gösterdiğim yolla buraya geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada istediğiniz gibi zıplayabilirsiniz. Ama sakın kesinlikle kıpırdamayın arkadaşlar. Kıpırdadığınız anda düşersiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten mod menü açık olduğundan kamera moduna geçemiyorum. Bir arkadaşımız yazmıştı abi ayıları kurtar artık diye, hepsini oyunu bitir diye. Ben de o yüzden kamera modu için arkadaşlar sizler için yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda sadece profesörün kafası falan görünüyor. Abi bu nasıl bir tip ya?
Yemin ederim ben böyle bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Çok minik bir odacık gibi. Tahminimce şu etrafım kadar, bakın kamerada durduğum yer kadar bir alanımız var olarak falan bırakmışlar sanırım. Fixlerler diye düşünüyorum sonraki güncellemede. Bu şekilde görünüyoruz. Aa, lan kameranın dışarı çıktı, dur. Tekrardan gidelim içeri. Girdik, tamam. Bak burada başka bir şey mi yok değil mi? Kıpırdarsak ne olacak? Şöyle kıpırdarsam düşüyor muyum? Düşemiyorum. Aa bak biraz gezinebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık gezinebiliyoruz da. Yüksek ihtimal. Ah evet düşme bak şimdi. Tam şurası arkadaşlar bakın. Şurası. Aynen bakın. Tam burada boşluğumuz var. Onun dışında bir yere giderseniz düşüyoruz. Burada başka bir şey yapılabiliyor mu acaba ya? Profesör falan var. Arkadaşlar bu arada şeye bakabiliyoruz. Daha net bakmak isterseniz dışarıya falan da ayı köyünü bu şekilde buradan inceleyebilirsiniz. Bak gene duvarın arkasına geçti ya. Yapacak bir şey yok burada. Başka bir şey yok değil mi? Aynen. Böyle gittiğimiz zaman buraya doğru düşüyoruz. Allah! Lan ben niye atladım ki ya? Şimdi arkadaşlar kendi skinimi duvarın arkasına görmeye geçiyorum. Şimdi en baştan yapacağım gene. Arkadaşlar az önceki yere geldim. Şimdi tekrardan hiç korkmadan devam ediyorsunuz. Tam bakın şu merdiven oldu köşeye geldiğim zaman arkadaşlar öbür tarafa atlayacağım ve kendimin silüetini halini görmüş olacağım. Orada biliyorsunuz normalde Baron oluyor ama artık ben oluyormuşum sanırım. İnşallah şuradaki hamam böcekleri bana zarar vermez arkadaşlar. Çok korkunç, yemin ederim var ya, şu anda kıl üstünde yürüyormuşum gibi. Baksanıza abi etrafa. Şu an normalde bakın içeri su. Duyuyor musun abi sesi? Burası su. Heh. Şimdi şurası çok sıkıntı arkadaşlar. Orada gerçekten birazcık profesyonel olmanız lazım. Aranızda pro oyuncular var biliyorum. O yüzden bunu öğrensinler. Şimdi geldik tam buraya. Arkadaşlar burada kafanıza göre göbek desteği yapabiliyorsunuz bu arada. Onu söyleyeyim, düşmüyorsunuz. Göbek desteği yapacağım. Lan dur, hayır hayır hayır, sakin ol sakin ol. Göbek desteği, zıpla ve şöyle, hayır dur dur dur. Dur dur dur. Bir dakika, oldu mu? Bilmiyorum şu an oldu mu? Ah bakın tam buraya doğru geldim. Kendimi görebilecek miyim bir saniye? Ben neredeyim lan? Aa bakın. Abi kendim. Benim. Ne oluyor lan? Bakın. Ben buradayım. Ben buradayım. Ve benim kendi halim burada. Arkadaşlar kötü ikizimi buldum sanırım. Ama benim kötü ikizim mi lan? <laughs> Gerçekten bilmiyorum abi. Robot mudur nedir bu ya? Bakın şöyle yakından bakabiliyor muyuz? Yok arkadaşlar, MamiJoy'un kötü V2 MamiJoy'un arkası dönük. İnşallah bu yüzünü falan bana dönmez. Gerçekten korkabilirim ya. Tüm detayları aynı. Ve bakın sağa sola kıpırdarsam gördüğünüz gibi yok oluyor abi ya. Vallahi yok oluyor ve garip garip şeyler var arkadaşlar burada. Sonrasında bakın şurada da az önce bir bak Detect is like, az önceki yanlış yere geldik. Dur abi, tekrar düşerken tekrar kamera açtım. Kamera açtım. Neredeyim lan ben şu an? Abi iyice aşağı düştük. Arkadaşlar bakın. Aha gelebiliyor muyum buraya? Yok. Maksimum buraya kadar gelebiliyorum. Benim arkadaşlar gördüğünüz gibi aha da benim işte. Ve burada başka bir şeyler var mı? Abi burada takılı priz var. Bakın prizin havada olduğunu da öğrendik. Daha sonra burada sarmaşık varmış lan. Ha bu şeydeki sarmaşık. Ayı köyündeki, onu biliyoruz zaten. Ve burada bir tane şey var lan, kol var. Bu neyin koluydu? Ana arkadaşlar kafa kafesi içinde pembe kafa var ve yanında kol var. Tövbe estağfurullah, gene garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Bu var ya global seyirciler her şeyi buluyor yemin ederim. Bak ben buradayım.
Sol taraftaki benim. Aha da bu da kötü ikizim. <laughs> Vallahi bunun ne olduğunu bilmiyorum da arkadaşlar, bu bizim kendi skinimizi falan kopyalıyor olabilir. O zaman bir sonraki bug'ımıza geçelim artık. Son kez bana da bakın. Aha da arkadaşlar bu şekilde ben aşağı doğru gidiyorum ve kendim de böyleyim. Aa buradaki arkadaşlar paralel evrendeki tuvalet mi lan, bu bizim tuvalet mi? Bu bug'ı bilenler de yorumlara yazabilir. Bence son zamanlarda çıkan en iyi bug'lardan birisi de bu. Arkadaşlar sıradaki garip şeyimiz yani bug'ımız, biliyorsunuz sandıkların arka tarafına geçilebiliyor. Ben bunu kar vadisi Yeti'nin orada yapacağım. Altın heykeli arkadaşlar yok ama bak ben tam şu köşeye geçip açılırsam oluyor ya. Buraya geçersem olmaz, yüksek bak şurası olabilir ya. Bir dakika burada durabiliyor muyum? Burada durdum. Bak tam şöyle falan basarsam dur ne olacak, çiçek açıldı ve yok arkadaşlar ben duvarın arasına geçemedim. Ne oldu lan? Abi biz bunu açtık, buraya geçemedik ya. Bunu yapanlar varsa yazsın. Kar Vadisi'ndeki şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yeti yendikten sonra oradaki chest'i atacağız ve olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kar Vadisi'ne gelmiş bulunmaktayım. Burayı açalım tekrardan, gel bakalım. Evet seni pislik. Aa, pat. Tamam. A, B kayıtta hiç daha önce oynamadığım için burası kapalıymış bu arada, onu da açmış bulunmaktayım. Şimdi Yeti yeneceğiz ve arka taraftaki sandığı açacağız. Gel bakalım koca ayak. Abi buna Yeti diyorlar da o bunun ismi normalde koca ayak ya. Bak meşhur Yeti diyor. Acaba arkadaşlar türü Yeti ama ismi mi koca ayak? Ben onu anlamadım. Bunu da yorumlarda falan belirtebilirsiniz. Abi bu arada ne garip bug'lar var. İnternet efsanesi bakın sakın yazmayın arkadaşlar. İnternet efsanesi sabah yayınlandı. Gidip onu izleyin. Oraya yazabilirsiniz. Buraya ben global bug'ları istiyorum arkadaşlar. Yani daha önce bilinme. Onları da söylemişim. Şimdi gel bakalım. Hadi bismillah bekliyoruz. Hop gel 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 hop. Arkadaşlar aslında bunlar bug ama nasıl diyeyim, fixlenmesini ben düşünüyorum gerçekten yeni sürümde ya. Olabilir. Abi Yeti vurduktan sonra etrafta garip garip parıltı gibi şeyler çıkıyor. Ben onu anlamadım. Bakın ayak izim de mor balda belli oluyor. Dur bakalım gel sen şimdi. Hop bunu hallettik. Evet bekliyoruz Yeticik. Yeti bak koca ayak seni artık yendikten sonra dediğim gibi onun arkasına geçeceğim oğlum, sen göreceksin hop. Tamam gel. Hop, oğlum sen çok basitsin ya Yeticik. Ama arkadaşlar ekrana bak garip garip bir şeyler çıkıyor. Ben onun ne olduğunu anlamadım gerçekten. Böyle garip garip sağda solda bir şeyler çıkıyor da. Neyse problem değil, gel bakalım. Hop vurduk, tamam problem yok. Gel oğlum sen. Seni aklayacağım. Son canın kaldı gel. Hop dodge mekanik. Dodge mekanik, dodge mekanik gel bakalım hop. Sen de geçtin bir daha. Arkadaşlar bu arada yeni bir korku modu yapmayı düşünüyorum SBA için. Korku modu isteyenler de yorumlara abi korku modu istiyorum falan yazabilir. Fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Korku stickerları olacak. Kapitalus'un yani Fenerli abi Galatasaray abinin tipi falan da değişecek. Onu da söyleyeyim. Moblar falan da arkadaşlar böyle birazcık korkunç falan olabilir. Bakalım artık ne kadar detaylı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi evet yetimizi kestik. Burada zaten ayıcığımız zaten bizi izliyor arkadaşlar. Kaç defa artık bu sahneleri gördük biliyorsunuz. Şişka bir şeyler gördüm falan diyor. Anahtarımızı aldık. Ne oluyor lan? Bir şey şu an bakta kaldı. Bir şey şu an çok fena ses çıkarıyor. Bir dakika buradan gidelim bir. Abi şu an bir şey bakta kaldı. Arkadaşlar geldik, şimdi devam ediyoruz. Bakın arka tarafına geçtim. Tam şöyle geçtiğim zaman arkadaşlar duvara dayandım ve şöyle göstereyim. Abi tam duvara dayandım, açtım sandı. Ve şu an Yeti göründü.
Bastım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda duvarın iç kısmındayım. Abi bu şekilde saklanabilirsiniz arkadaşlarınızdan, bilmeyenler vardır diye düşünüyorum. Şu iç tarafa gidebiliyor muyuz buradan? Ay yok, aşağıda doğru düşüyoruz. Ve bir dakika, igloya düşeceğim. İgloya düşeceğim. Aa oğlum burada igloya düştük lan bildiğin. Çok iyi, nereden çıkacağız? Ve buradaki iglodan çıktık arkadaşlar. Dediğim gibi oradan buraya atlarsanız bu taraftaki iglodan çıkıyorsunuz. Burada zaten arkadaşlar penguşlar menguşlar bana bakalım ne bakıyorsunuz ya. Altlarına bir yeni bug yaptık ya. Aslında arkadaşlar bug'ımız yeni değil ama bilmeyen çok kişi vardır diye düşünüyorum. Bugünlük bug'larımız gerçekten böyleydi. Aralarında hangisi en iyiyse yorumlara bırakabilirsiniz. Bence koca evdeki bug gerçekten çok güzeldi. Özellikle benim kendi kötü ikizimi ben görmem. Kötü ikizim diyorum da arkadaşlar benim kopyam yani sonuç olarak. O bayağı güzeldi. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Birbirinden harika bug'lara baktık global çapında gerçekten. Sizin bildikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ve arkadaşlar güzel bir like atıp hype atıp abone olursanız da çok çok sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her gün sabah 11.45'te akşam 6.30'da görünmek üzere. Bay bay.